iki yüz yirmi üç yirmi beş on yetmiş altı Furkan Kayaalp Sayısal Elektronik Laboratuvarı Deney üç simülasyonunu yapıyorum. Uygulama birdeyiz. Şu uygulamayı hemen yapıyoruz. Bir tane B C iki yüz otuz sekiz transistörümüz lazım. İki tane direncimiz var. Şu şekilde diğer direnci koydum. L E D'imiz var. beş nokta altı K diye giriyorum direncimizin değerini. beş nokta altı kilo ohm. Diğeri de iki yüz yirmi ohm'du. iki yüz yirmi kolektörle birleştirdim. Base'i beş nokta altı K ile birleştirdik. C B E emitter ise G N D'ye gidecek. Aynı zamanda şuradan L E D'imizle birleşiyor. Şuradan ground G N D'mizi şöyle bir daha alıyorum. Birleştiriyoruz. L E D'imizin artısı ise transistörümüzün kolektör bacağıyla birleşiyor. Şurada bir V I girişimiz var. Oraya bir D C beş volt vereceğim. D C'mizi alıyoruz. Şöyle birleştiriyoruz. Şuraya isim olarak V I beş volt <coughs> giriyoruz. Yine şurada beş voltumuz var. Şuraya bir ismini verdik. beş volt D C veriyoruz. iki yüz yirmiye girdik. L E D'imizi kırmızı seçtik. Yandaki devreyi kurunuz. beş volt D C veriniz V i'ye verdik. V I giriş olmak üzere Logic bir için beş volt, Logic bir için beş volt verdik. Logic sıfır için ise toprağa bağladık. L E D'in yanmasını Logic bir, yanmaması durumunu Logic sıfır olarak ele alınız diyor.
Evet. Bizim ledimiz bakalım yanacak mı? Çalıştırdım uygulamayı. Ledimiz yanmadı. Kapımız o zaman bizim lojik sıfır oldu. Şimdi I B'yi ölçmemizi istiyor. Akım ölçeceğimiz için araya seri olarak giriyoruz. D C ampermetremi seçtim. Şu şekilde sıfır amper. Tekrar birleştiriyorum. V C B'yi sormuştu. Şuradan bir D C voltmetre alıyorum. Ee, kolektör ve base'imizden geçen gerilim sıfır nokta yetmiş volt. Ee, V C E'yi soruyor. Şuradan kolektörümüze ve emiterin uçlarına koyduğumuzda sıfır nokta sıfır beş volt buluyoruz. Yani burada L E D'in lojik durumlarını gözlemleyerek bu devrenin hangi lojik kapı olduğunu belirtin diyor. Lojik sıfır, yanmaması durumu. Ee, devremi tekrar kontrol ediyorum. Direnç değerlerim, girişlerim hepsi doğru. Bu şekilde hemen ikinci uygulamaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane direncimiz var. bir, iki, üç, üç tane transistörümüz var. Transistörlerimizi şu şekilde koyuyorum. beş tane direnç şöyle koyuyorum. Onları yerlerine yerleştireceğiz ve L E D. L E D'imizi de koydum. Evet. üç K. Şimdi bir direncimiz şöyle çekiyoruz ve transistörümüzün base'ine gidiyor. Hemen şunu hazır yapmışken kodunu da verelim. Direnç rengini, sayısal değerini. Şuraya da bir direncimiz vardı.
Şu şekilde yine otuz üç K dedik. otuz üç K. Şurada bir şurada iki tane bir beş voltumuz var ve bir ve V iki olacak şekilde V bir beş volt V iki beş volt. Tekrar kontrol ediyorum devremizden. Evet. Doğru, devam ediyoruz. Buradan emiterimiz ground, toprağa gidiyor. Hemen şuradan toprağımızı seçtim, koydum. Evet. Şuradan kolektörü birleştiriyoruz. Bu arada emiter ve kolek-, e, emiter ve kolektörlere birleşiyor iki transistörüm. Şurası bir K. Şurası bir K. Şurası iki yüz yetmiş ohm. Evet, iki yüz yetmiş ohm. Şuradan üçüncü transistörümüzün kolektörü de birleşiyor. Son direncimiz ise şu arada ve base'ine gidiyor üçüncü transistörün. Bu da elli altı K. Şuraya gidiyor. Emiter toprağa bağlanıyor. Şuradan ise ledimizle birleşiyor. Şöyle devreye uygun yapalım yolları. Şu şekilde.
Şu şekilde toprak, ledimiz diğer bacağı şuraya gidiyor. iki yüz yetmiş elli altı K, bir K, otuz üç K, otuz üç K. Şuraya da bir D C beş volt veriyoruz. Evet. Şu an devremiz hazır. V bir, V ikiye beş volt verdik. Şu an ledimiz muhtemelen yanacak. Evet. <coughs> Şu anda devremiz hazır durumda. E, lojik bir e, lojik durumlarını gözlemliyoruz şu an ve e, lojik bir kapısındayız şu an. Kapısı olduğunu bize belirtiyor devremiz. Hemen ölçümlerimizi yapıyoruz. V bir ve V iki için akım ölçeceğiz. Hemen D C ampermetremi alıyorum. Araya akım ölçeceğim için seri giriyorum. I B'ye. Akımımız sıfır çıktı. Şu şekilde tekrar kapatıp D C voltmetremi alıp V C B'yi ölçüyorum. Eksi sıfır nokta altmış beş. Hemen tekrar şuraya koyup V C E'yi ölçüyorum. sıfır nokta sıfır dört volt. V ikimize geçiyoruz. Ampermetre. Ee, yine aynısı olması gerekiyor. Evet, ledimiz bu arada yanıyor. Bir kesim uğruyor burada. <coughs> D C voltajımızı, voltmetremizi alıyoruz. C E'yi hemen ölçüyoruz. sıfır nokta sıfır dört, az öncekiyle aynısı. O. Şurada bir hata yaptık.
Hatamı hemen düzeltiyorum, hata yaptığım için. Ee, elli altı K şurayla birleşiyor. O yüzden ölçümlerimi en baştan yapacağım. Onu kaçırmışım. Tekrar düzeltiyorum hatamı, fark ediyor. Düzeltiyorum. Evet, bir daha ölçüyoruz. Şimdi D C ampermetremizi V bir için tekrar alıyorum. Evet, orası bize çok bir katkı sağlamayacak gibi ama tekrar ölçüyorum. D C voltmetremizi aldım. V C B'yi ölçüyorum. Evet. Daha sonra da V C E.